Çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu.
Onu bana da vasiyet etti gitmeden. Bir akşam mutfakta oturuyordu. İzne gelmişti o zamanlar. Zaten izne geldikten sonra Kuzey Irak'a gitti hani. Dedi anneyle bir dakika gelir misin dedi bana. Ben şehit olacağım dedi. Ben dedim ay dedim Yusuf sen o nasıl laftır bana ediyorsun oğlum dedim. Niye anne dedi şehitlik güzel değil mi dedi. Sakın dedi arkamdan ağlama anne dedi. Sakın dedi bak dimdik duracaksın ha. Ben hani dedi çalışıyorum ya dedi artık benim param var ya dedi. Bir tane lösemli kız çocuğu bulacaksın ama elini de böyle yapıyor parmağını. Sert bir tonla böyle anne bak dedi bana. Benim benim dedi böyle elini göğsüne vuruyor. Benim paramla dedi bir lösemli çocuk bulacaksın dedi. Ona dedi ömür boyu dedi hani hastanesidir, okul masrafı hepsini bakacaksın. Yusuf'umun vasiyeti bir değil binlerce çocuğu kurtardı. Lösev Bankı'ndan geldiler bize. Annem dedi bizim dedi üç yılda toplayamayacağımız parayı dedi senin şehidinin dedi vesilesiyle üç günde topladık dedi.
Pencereden bir taş geldi, ben sana.
Çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu.
Onu bana da vasiyet etti gitmeden. Bir akşam mutfakta oturuyordu. İzne gelmişti o zamanlar. Zaten izne geldikten sonra Kuzey Irak'a gitti hani. Dedi anneyle bir dakika gelir misin dedi bana. Ben şehit olacağım dedi. Ben dedim ay dedim Yusuf sen o nasıl laftır bana ediyorsun oğlum dedim. Niye anne dedi şehitlik güzel değil mi dedi. Sakın dedi arkamdan ağlama anne dedi. Sakın dedi bak dimdik duracaksın ha. Ben hani dedi çalışıyorum ya dedi artık benim param var ya dedi. Bir tane lösemli kız çocuğu bulacaksın ama elini de böyle yapıyor parmağını. Sert bir tonla böyle anne bak dedi bana. Benim benim dedi böyle elini göğsüne vuruyor. Benim paramla dedi bir lösemli çocuk bulacaksın dedi. Ona dedi ömür boyu dedi hani hastanesidir, okul masrafı hepsini bakacaksın. Yusuf'umun vasiyeti bir değil binlerce çocuğu kurtardı. Lösev Bankı'ndan geldiler bize. Annem dedi bizim dedi üç yılda toplayamayacağımız parayı dedi senin şehidinin dedi vesilesiyle üç günde topladık dedi.
Pencereden bir taş geldi, ben sana.